Evet, herkese merhabalar diliyorum. Helenistik Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımız aklımdaki kişinin gündemi günceli nedir? Sizinle ilgili ne düşünüyor olacak? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlara enerjimi iptal ediyorum ve asla kabul etmiyorum açıkçası. sıfır beş yüz kırk dört iki yüz yetmiş iki sıfır iki altmış iki numaramdır. Kayıt olabilirsiniz. Yani ekleyin, yazabilirsiniz. Ee, ücretlidir tabii ki de. Bakın buradan yine de bilgilendirmiş olayım. Helenistik Tarot Instagram sayfama da ulaşabilirsiniz. Şimdi iki kalem var. Biri ay kalem, biri geyik kalem. Yani biri geyik, yeşil diyeyim, biri sarı diyelim. Şöyle. Tam gözüksün. Bu yeşil kalem, bu sarı kalem. Ben şimdi gündem güncel ne derken aynı zamanda e, sizinle ilgili düşüncelerini de soracağım. Ama tabii burada önceden kartları hazırlamıyorum. Birlikte seçiyoruz. Şöyle. Bunu birazcık ilerleteceğim. Ee, şöyle yapalım. Sizin için de tam gözüksün şöyle. Ay, açtım. Açmadan yapacaktım. Unuttum. Şöyle buraları sarabilirsiniz. Ayrıca şu desteden de yardım isteyeceğim. Şöyle burası yeşil için seçelim. İçimden gelen şekilde seçeceğim açıkçası. Görmüyoruz, bakmıyoruz, etmiyoruz. İçimizden kaç tane gelirse artık hangisine ne kadar gelirse. Buralar uzun geliyorsa sarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, bunlarla da e, içim üç tane seçmek istiyor içim. İlk şuna seçelim bu defa, yeşile. Bir bakalım. Bunu seçelim. Şimdi ben direkt e, uyumlandığınızı düşünüyorum. Direkt sarıyla başlıyorum. Ki zaten Oo. Şimdi şöyle bu e, yedi tane seçmişim. Bu insanın hayatında çok fazla karışıklıklar var arkadaşlar. Maddi, manevi olarak pek çok konuda dengesini kuramadığı durumlar var. Şimdi öncelikle burada açıkçası yoluna bakmaya çalışan, önünü görmeye çalışan ama bunu yapamayan, çok fazla karışıklık yaşayan bir kişiyi görüyorum ve hayatında bitişler var. Şimdi bakın burada şöyle söyleyeyim, sizin için de daha net olsun. Gündem ve güncelinde maddiyat ön planda. Parasal durumlar, e, mücadele, Ve bitişler var. Şimdi aranızda net bir bitiş olmuş olarak veriyor. Eğer hayır bizim aramızda bir şeyler bitmedi ama limoni izliyorsanız da gitgelli ve e, belirsizlikleri veriyor. Şimdi burada öncelikle ilişkide alma verme dengesi çok fazla bozulmuş ve cinsel odaklılık başlamış. Yani daha fazla eril ya da dişil hiç fark etmez. Cinsel odaklı yaklaşımlarını veriyor ve olumsuzluklarını veriyor. Burada çok fazla doğru gitmeyen durumlar olmuş. Şimdi gündem günceli nasıl dediğim zaman mücadele, kaos, ilerlemeye çalışma, kendini ifade etmeye çalışma, maddi durumuna odaklılıkla geliyor. Ee, ve çok fazla bir mücadele içerisinde. Şu aralar eril, erkek bir kişiyle de arasında bir sorun olduğunu görüyorum. Özellikle yaşça büyük. Yani bu kişi elli yaşındaysa yetmiş yaşındaki biridir. Örneğin yirmi yaşındaysa kırk yaşındaki biridir. Yani yaşça büyük bir erkekle de sorunu var. Yaşça büyük bir kişiyle sorunu var. Ee, kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Şimdi seninle ilgili e, hem arzuları çok fazla, hem birlikte olmak istiyor, hem başlangıç yapmak istiyor. Ama bir yanda da hep geri duruyor, hep bitiriyor, gidiyor, git gel yapıyor. Ya da ilişkiyi hep bitiren taraf oluyor. Yani bir türlü denge kurulamamış. Şimdi ben burada sana karşı da hislerinde e, yine gelmek, konuşmak, yakınlık kurmak, özlemini gidermek olarak görüyorum. Hani özlemini gidermek istiyor ama olumsuz olan şey hep aynı şeyi yapacak olması. Şimdi burada e, sana karşı tekrar gelmek, senden e, senden istediği yakınlığı görmek istiyor ya da beklediği yakınlığı görmek istiyor ama burada kartın sana uyarısı strateji yapman, yani daha stratejik davranman, daha önce ilişkinin bitmesine sebep olan, bu insana bu özgüveni veren durumları yapma diyor. Yani sen bu insana çok özgüven vermişsin. Senin yüzünden çok fazla kendine güveniyor demek istiyorum. Yani senden e, ayrılsa bile tekrar döndüğü zaman kabul görüleceğinin farkında. Çünkü defalarca kez bitiren bir kişi görüyorum. Defalarca kez giden, terk eden, seni yalnızlaştıran birini görüyorum. Bu konuda olumlu değil. E, çok fazla e, despot dediğim dedik ve keskin davranışlarda bulunmuş, zalimkar ve otoriter hareketleri olduğunu görüyorum. Burada kartların uyarısı strateji değişimine gitmen ve stratejik davranman. Daha önceki hareketleri yapmaman, ona karşı daha keskin, daha net davranman, ona karşı daha kendine özgüvenli davranman bu konuda daha hayırlı olur. Çünkü aksi halde benim hissettiğim şey bilinçaltı düzeyinde senin aslında çok iyi hissettiği, mutlu olduğu ama sana çok güvendiği için hayatındaki kargaşalarla baş edemediği sıra seninle olan ilişkisinde sıkıntı çıkarıyor, geri dönüyor. Çünkü hayatı da çok sıkıntılı, gündemi günceli çok sıkıntılı geldi. Bunun hıncını senden çıkarıyor. Burada uyarı olarak Stratejini değiştiriyorsun. Seni cepte gören o davranışları var bu insanın. O davranışı, o kalıbı yıkıyorsun. Senin için hayırlı olur. Ama e, gündem ve güncelinde aklındasın. Fakat olumsuz olan şey bu insanın çok fazla git gel yapması. Eğer dediğim şeylere dikkat etmezseniz de bu insanla net bir bitişiniz olur. Yani tekrar başlamamak üzere bu ilişki biter. Neden bu kadar keskin ve net konuştun diye sorarsanız da çünkü e, çok fazla şunu hissediyorum. Bu insan olumlu değil. Açıkçası sizin için doğru insan değil açıkçası. Yani açık konuşayım. Bu sebepten biter diyor. E zaten doğru insan olmaması da bitmesine en büyük etken ki e, kadersel döngüler hep böyle olur zaten. Yanlış hayatınızdan bir gün mutlaka ders vererek gider. E, bu da biraz öyle. Ama yine siz strateji değiştirir, bir şeyleri daha farklı yaparsanız kaderi etkileyen durumlar her zaman olur. Bunu unutmayın. O sebepten dediklerimi dikkate alın. Çünkü öbür türlü net bir bitiş olacak diye uyarılar veriyor kart. E, açıkçası biterse senin için çok büyük bir kayıp mı mesela? Hani bunu da soracak olursan hayır. Dengesizin teki yani. Çok <laughs> böyle de söyledim ama <laughs> öyle yani. Çok da büyük bir kayıp olmaz diye düşünüyorum. Burada da engeller var. Oho. Sırtını dönen bir kişi, pişman olan bir kişi. Şimdi bu kartlar e, açıkçası burada gündemi, günceli çok kötü gelmek de bunun da çok kötü. Yani yine diğerininki buna göre daha iyi. Ee, yani diğer deste için diyorum. Burada da altı tane seçmişim. Kaygı zaten burada da kaygısı var. Şimdi şöyle e, bu insan e, çok eli kolu bağlı hissediyor. Aralıklarla seni stalkluyor ama bir yüzleşme yapılması gerekiyor. Kendini geri çekmiş, geri çekmiş, sırtını dönmüş ama hala aklı sende. Şimdi şöyle bir şey var. E, ben burada gündem güncel aslında çok iyiymiş gibi duran, çok mutluymuş gibi duran, e, şimdi e, ama aslında öyle olmayan bir kişi görüyorum. Çok fazla engeller var. Sosyal medya engelleri olmakla beraber e, real engeller, gerçek hayat engelleri, mesafe olma durumu, e, çevresel faktörler. E, siz hayatınızdaki engeli bilirsiniz. Hayır bizim bir engelimiz yok diyorsanız da, hiçbir engelimiz yok diyorsanız da, e, bu insanın psikolojisi bir şeyleri doğru düzgün ifade etmeye el vermiyor. Hani o zaman böyledir. Şimdi ben burada kendini e, abluka altına almış, yani böyle sanki etrafı abluka altında olmuş bir kişi var. Çok çaresiz, çok sıkıntılı, maddiyatta, ilişkideki kendini ifade etme şekli çok zavallıca, ya zavallıca gerçekten şöyle ki çok çaresizlik görüyorum. Aslında gücü varken çaresizlik yaratıyor. Aranızda ruhsal bir bağlantı var.
E, tapınak yolunu da veriyor. Ruhsal bir bağlantı var ve sizin biraz daha ibadet etmeniz, biraz daha dua etmeniz bu ilişki için hayırlı olur. Aranızda çok fazla kıskançlıklar, araya giren kaygı sorunları, araya giren bazı şüpheler girmiş. Bunlar sizin ilişkinizi etkilemiş. E, bunlar yersiz ve haksız mı? Eğer bu tarz kaygılar varsa yersiz ve haksız değil ama en azından birazcık daha aza çekmeniz konusunda uyarmış olayım. Gündemi çok kötü. Mecburi bitişler, sıkıntılar, e, gidişler var ama sana karşı bir pişmanlık yaşıyor ve aklındasın. E, uyku düzeni çok kötü. E, hayatı çok sıkıntılı, çok keskin kararlar almış ve bu keskin kararların da aslında bedelini ödüyor bir noktada. Çünkü burada sorun var. Kendisi ne yaptığını bilmiyor. Zaten çok tutarsız da e, tutarsızlığı var. Şimdi burada çok tutarsızlığı demek doğru olur mu aslında? Doğru ama e, şöyle de ifade edebilirim. Çok fazla e, şeyini kıramıyor. Zincirini kıramıyor. Kabuğunu kıramıyor bir ins- bu insan. E, savaşma kabiliyeti sıfır bazı durumlarla. Mesela sizinki daha fazladır. Ama e, bir şekilde sen de varsın. Hala aklındasın ve kıskanıyor. Hala düşünüyor. Kaygılı. Muhtemelen hayatınızda biri var mı yok mu gibisinden bir kaygı da yaşama durumu var. Çok ilginç ki bu desteği yedi kart seçmişim. Bunu altı seçmişim. İçimden geldi. Bir, de, bir tane daha kart seçelim. Sonuç olarak şu anki durumu özetlemesi açısından bir kart seçeceğim. Bakalım. üç kez karıştırayım. Bu bir olsun. Bu iki. Bu da üç. Şu. Kader çarkı bu kadar olur. Ruhsal bir bağlantı dedim. Kader çarkı geldi. Yani bu kadar olur. Gerçekten kartın enerjisine çok inanıyorum ki böyle durumlarda daha çok inanıyorum. Bakın kader çarkı, hatta yakına getireyim. Ne dedim? Ruhsal bir bağlantı. Bilirsiniz ki kadersel döngüleri bir olan insanlarda oluyor bu bağlantı. Ama karmik olsun, ama ruh eşi olsun, ama ikiz alev olsun. Ee, bir bağlantınız varsa mutlaka kadersel bir döngüye giriyorsunuz. Burada çok fazla e, ruhsal bağla e, burada ruhsal bağlantı olsa da çok fazla ikiz alev, e, ikiz ruh gibi hissetmesem de açıkçası karma gibi gelse de bana, tabii ki de sizin e, her bir bireyin ilişkisi farklıdır. Burada sizin hepiniz için bunu diyemem ben, karmadır. E, biliyorsunuz birebir açılım değil bu. Hani çünkü burada hepiniz aa biz karmik eş miyiz gibi bir paniğe kapılmayın. Herkesinki öyle değildir. Ama burada önemli olan şey şu: bir ruhsal bağlantı var mı? Var. Ve kadersel döngünde bunu yaşıyorsun. Ve ben hissim dahilinde yıl içinde bu insanla Çok beklenmedik durumlar yaşanacak. Eğer bu bir yıl olmasa bile açık konuşayım, yıllar sonra dahi olur. Tarot yıllar sonraya gitmez ama benim hissim gidiyor. E, bu destede şunu hissediyorum. Yani yıllar da geçse bir yüzleşme olmak zorunda. Çünkü yüzleşme olacak. Yapmak zorundasınız. Kadersel döngüde bir hak yenmiş gibi hissediyorum ben. Bu daha çok benim hissim. Hak yenmiş, bir haksızlık yapılmış gibi hissediyorum. Ki burada e, çok bana haksızlık veren kartlar var yine ama e, çok da buram buram vermiyorum. Benim hissim burada bir haksızlık var. Burada bir yanlış var. Yüzleşilmesi gereken bir durum var ve kader çarkı diyor ki yıllar geçse de aylar geçse de o yüzleşme olacak. Olacak diyor yani burada ki ben e, hep birlikte karıştırdık kartı burada. Direkt kader çarkını verdi. Çok manidar oldu açıkçası. Çok da olumlu oldu. Kader çarkı onlu zamandır. on gün, on hafta, on ayı temsil eder. Benim hissim ya yıl içerisindeki uzun vade, yıl bir yıl gibi kısa e, yine uzun vade, yine uzun vade yıllar da geçse e, bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ama altını çizeyim. Tarot yıllar yılına kadar gitmez. Belli bir süre enerjidir. Aslında pek çok kartın enerjisi belli bir süredir. Ee, yani belli bir süredir derken tabii ki de bu yeme içme değil yani e, son kullanma tarihi yok. Ama şöyle hani her zaman enerjiler değişir, bir şeyler değişir, dönüşür, başkalaşır ya, bu sebepten diyorum. Ama benim hissim yıllar sonrasında da bir yüzleşme olacağı yönünde. Eğer ki bu yakın zamanda olmaz ise. Ben olumlu hissettim bazı konularda ama e, yine de kendinizi bu insan için üzmeli misiniz? Hayır diyeceğim. Diğer <laughs> destedeki gibi hiç de bir kayıp gibi düşünmemeniz önemli. E, yorumlarınızı bekliyorum. İyi geceler diliyorum. Ben gece kayıt aldığım için hepinize iyi geceler diliyorum.